Hepinize merhaba arkadaşlar. Fakir Arabacı kanalından ben Mehmet Nuri. Arkadaşlar, daha önceki videolarımdan beni tanıyorsunuz az çok. Araba videoları çekiyordum. Yani şu anda Mercedes-Benz, videonun başlığından da gördüğünüz üzere Mercedes-Benz C180 BlueEfficiency Luxury Kompressor diye geçiyor arkadaşlar. Yok, pardon. Kompressor BlueEfficiency Luxury diye geçiyor arkadaşlar. Yanlış olmasın. 2011 model bir aracımız. Bu arabayı alalı bir 4-5 ay oldu. Broadway'i de sattık arkadaşlar. Bizde Broadway vardı. Satmak zorunda kaldık. Nedeni ise ben Antalya'da yaşıyorum arkadaşlar. Mesleğim aşçıyım. Pizzacıyım. Ama turizm Antalya'da olmadığı için Rusya ile Ukrayna şu dönemde savaşa girmeyi düşünüyor. Hani savaş gibi bir mevzu olacak. Şu anda boşta olduğum için de şu an nereye gidiyorum diye soracak olursanız babamı almaya gidiyorum ve de yakıtım hiç kalmadı. Arabamız benzin LPG'li. 136 bindeydi aldığımızda. Şu an 141 binde. Şöyle arabayı göstereyim. Beni gördüğünüz yeter. Ama bu kamera, telefon da yeni arkadaşlar. Çok net çekiyor. Evet arkadaşlar, arabamız da böyle. İç dizayn olsun. Mercedes. Yani çok rahat, konforlu bir araba. Beyaz renk. Şöyle göstereyim. LPG'miz kırmızı. Tahmini 27 litre kadar alıyor LPG'yi. Kilometremiz 141.601 kilometrede. Hava durumu 20,5 derece. Evet. Şöyle göstereyim size. Mercedeslerin el freni arkadaşlar. Şuradan el freni çekersiniz. Burada küçük bir netleştirebilir miyim orayı bilmiyorum. Şu anda araba da sürüyorum. Tehlikeli aslında. Orada debriyaj gibi yani küçük bir gaz pedali var. Oraya şey yaparak da arabanın hani el freni geri şey yapıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Multimedya sistemi böyle açılıyor. Buraya basıyorsunuz. Mercedes-Benz sizi karşılıyor. Evet. Bakın şu da park sensörümüz. Araba yavaşlayınca genelde park sensörümüz açılıyor. Hani önümüzdeki arabanın önünüzde ve arkanızdaki arabanın şeyini görebiliyorsunuz. Şurada da aynı şekilde var. Arkada. Şunun aynısından.
Gayet rahat, konforlu bir araba. Ben genelde müzik, radyo dinlemediğim için AUX bağlıyorum. Mercedes AUX'un W204 kasanın AUX'u bulmak biraz zordur erişimi. Şuradan torpido gözünü açarsınız arkadaşlar. Şu köşede arkadaşlar. Evet. Antalya'mızı şöyle çekelim. Antalya. Cennet gibi bir şehir. Türkiye'nin gerçekten en güzel şehirlerinden biri diyebilirim. Havalimanına buradan geçiyoruz arkadaşlar. Netleştiremiyorum ancak ama telefon gerçekten çok iyi çekiyor. Burada videoyu kapatayım ama dur. Dikiz aynalarını tanıtayım. Arkadaşlar şu dikiz aynanın duruşuna bakar mısınız? Yani Alman yapıyor arkadaşlar ya. Gerçekten Alman yapıyor yani, bak. Şu dikiz aynasının gösterişine bakın. Görüş mesafesine. Çok iyi gösteriyor. Hani daha güvenli araçlar yapılıyor. Daha güvenli araçlar. Telefonum Redmi Note 10 arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 10. Evet, Antalya'mızı da şöyle size tanıtayım. Buralar genelde ama pek netleştiremiyorum. Araba hareket halinde olduğu için. Şu sol taraf havalimanı arkadaşlar. Komple. Bu arada küfür edecekler bize şimdi. Trafikte de telefon oynuyorum. Videomu burada gene <laughs> duraklatıyorum. Petrole vardığım zaman BP'den alacağım arkadaşlar. Hem gazımı hem benzinimi. Avrupa petrolü. Aldığım zaman oradan sizlere orada da hani videoyu alacağım. Ne kadar alıyor? Nasıl yakıt durumu? Size yakıt durumunu söyleyeyim. LPG ile kilometrede 35 kuruş yakıyor arkadaşlar arabamız. Burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada açtım. Yaklaştık ve de size en önemli özelliklerden bir tanesini söylemeyi unuttum. Hız sabitleyici ile ilerliyorum. 88'e sabit hızım. Az kaldı. Böyle. Evet, selektör yapanlar, acelesi olanlar. Otogara doğru dönüyoruz.
330'daydı herhalde kilometre evden çıkarken, yani 300'deydi. 325 oldu. Yani bu demek oluyor ki 25 kilometre mi geldik veya bilmiyorum, unuttum şu an kaç olduğunu. Anca videolara bakmam gerekiyor. BP'ye az kaldı arkadaşlar bu arada. Arabamız bu arada W204. Hani 2011'in 6. ayın ilk çeyreği, yani makyajsız kasa, zaten direksiyondan ve de göğüsten anlamışsınızdır. Mercedes hastaları bilir. Yani bir BMW'ci olarak Mercedes kullanıyorum. Gerçekten çok konforlu bir araba arkadaşlar. Hani tamam BMW'de de aynı hissiyat var da ne bileyim, BMW'de daha direksiyon ağırdı, yani kasa çok ağırdı. 520 idi o. Eminim Mercedes'in de E kasaları öyle, direksiyon hassasiyeti böyle ağırdır yani. Arkadaşlar tekrar göstereyim. Benzin 150 liralık falan alacağım. 150 liralık alacağım. Gaz da tamamen bitmiş durumda. Aa, kapalı mı burası? Ha, yok. Şuradan gireceğiz. BP arkadaşlar. Gaz çok ekonomik. 3 lira 40 kuruş. Yani BP gibi bir petrolde neden bu kadar ekonomik olduğunu da çok merak etmiyor değilim açıkçası. Böyle bir bulanıklık oldu. Niye? Fokuslanmıyor kamera. Anlamadım. Şurada da bir E kasa var. Ama kamera bir fokuslanmadı. Önce bir şuraya bir park edeyim. E kasa, hayalimdeki kasa. Ama o makyajlısı. Evet. Arabamızı ama şimdi bu niye böyle gıcıklık yapıyor arkadaşlar? Şöyle şuradan bir tepe aydınlatmasını açalım. Dur. Videoya tekrar başladım da acayip bir netsizlik var. Evet arkadaşlar, otomatik vites arabalarda genelde böyle yapılır. İlk başta N'ye alırsınız. Sonra el frenini şey yaparsınız, çekersiniz. Sonra bunu park moduna alırsınız. İstop edersiniz. Evet, şöyle bir inelim, arabamızı tanıtalım, kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, fakir arabacının şu anki arabası bu. W204 kasa.
Sis lambaları söndü. Şurada da bir W212 var ama makyajlı kasası. BP'deyiz. Akaryakıt yani benzin 7 lira 27 kuruş. Gaz ise 3 lira 40 kuruş. Şimdi yanaşıp alacağım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim arabayı. Evet, arabamız bu arkadaşlar. C180. Bu da arabamızın arkası. Yani biraz dağınık. <laughs> İsterseniz arabayı gösterdim zaten sizlere. Jantımız böyle. Luxury paket. Maskemi takayım. Burada bir benzin alacağım. Bir de şey yapacağım. Gaz alacağız. Gazı fullleyeceğiz LPG'mizi. Önce bir benzinliğe yanaşalım da. Antalya'da da tam otobüs zamanları. Hani otobüs dediğim bu saat belediye otobüslerin çıkış zamanı. Ve de ama bunlar belediye değil. Bunlar şahıs. Şahıs arabaları BP'den alıyor demek ki. Ben de ilk defa fark ettim. Benzin depomuz sağ tarafta. O zaman önce ne yapalım? Hiç hareket eden bir otobüs bile yok mu ya? Çünkü LPG orada 2 saat manevra yapacağız onun yüzünden. Allah Allah. Hareket ediyor musun? Bir ses duydum, çalıştırma sesi sanki de. Evet. Şuraya bir yanaşalım. Gaz orada varmış, ortada. O zaman gaza da o şekilde yanaşırız. Bakalım. Şöyle. Buraya bir durduk da gelen giden yok sanki. İnelim aşağı. Evet. Hızımız buradan açılıyor. Yani LPG de orada. Ama istasyona bakan görevli yok. Görevli arkadaş otobüsle ilgileniyor. Şimdi gelir. BP petrolü. Avrupa'nın petrolü biliyorsunuz. Böyle bir yıkama tüneli var. Aslında arabayı koysam iyi olurdu da. 20 lira arkadaşlar ya girmesi. Çok pahalı. Gereksiz pahalı. Bizi niye bu kadar beklettiler ya?
Hayret, anlayamadım ben de. Benzin. Benzin, benzin. 3 pompa. Tamam. Burası dizeleymiş. Allah Allah. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. <laughs> Yukarıdaki 3. pompa. Ama arkadaşlar ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım gerçekten. Kalan yakıt diyor artık arabamız diyor. Bana benzin al lütfen diyor. Mercedes lütfen bana benzin alır mısın diyor arkadaşlar. Ay, telefonum çalıyor. Evet, benzinliğe yanaştık. Merhaba abi. Hoş bulduk. 200 liralık benzin alacağım. Kartla alışveriş yapacağım. Bir de tamam, LPG de alacağım.
LPG mi?
Evet. İkisini birden yaparız. Önce benzini fullleyelim. Ya 200 liralık alalım.
Tamam, benzin bitince zaten arabayı bir ön alırım.
Tamam. Gazı fullleyeceğiz abi.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar. Kurşunsuz benzin. LPG de buradan doluyor arkadaşlar. Yine aynı yerden. Of, benzin çok güzel koktu. <laughs> Keş gibi olacağım aynı. Şöyle fiyatı göstereyim. 7.27 litresi. 200 liralık alacağız. Ama çok güzel koktu. <laughs> BP. Seviyorum arkadaşlar BP'yi. Ne kadar oldu?
200.
200, 27 litre. 27,5 litre.
Geliyorum abi.
27,5 litre aldık.
Bir öne alayım.
Hemen bir öne alıyorum. <clears throat> Şimdi LPG'mizi fullleyeceğiz. Bakalım 200 liralık 27,5 litre aldı. Yarım depo. Yarım yaptı yani. Şimdi şeye gideceğiz. LPG fullleyeceğiz. Yine aynı yerden LPG doluyor arkadaşlar. Çok güzel o konuda. Gerçekten. Anahtarı alalım.
Gaz soruyoruz değil mi?
Aynen, gazı fullüyoruz.
Şu keş. Burası 19 numara, içeriden gözüküyor.
Benzin. Tamam.
219 litre.
Evet, gaz da bu şekilde doluyor. Full olunca içeri geçeriz. Litresi ne kadar? 3 lira 40 kuruş. Yolda gelirken Shell'den de bakmıştım. 3.81 yazıyordu. Çok fazla ya Shell. Gereksiz pahalı. BP'yi herkese öneririm arkadaşlar. Otogazla aracın emin ellerde. BP'nin otogazıyla. Şöyle önden de çekelim aracımızı. Ama telefon orada beride biraz video çekerken sıkıntı yarattı. Şimdi iyi. Kalitesi iyi. Tahminen arkadaşlar 27 litre falan alıyor. Her zaman buradan aldığım için biliyorum az çok. Şöyle. Oto LPG'ye karşı ön yargınız olmasın arkadaşlar. Hani Prins LPG var çünkü bizim arabada. Prins tüpü var. Prins sistemi çalışıyor yani. Akaryakıtı da güzel petrollerden aldığınız sürece hiçbir sıkıntı yaşamazsınız yani. BP Avrupa petrolü olduğu için biz genelde BP'yi tercih ediyoruz. Evet. Full oldu. 23 litre aldı. Demek ki bitmemiş mi? <laughs> Ödeme yapacağım şimdi. Mesafemizi koruyun. 19 numara bizim. Merhaba. 19 numara ve bir de 200 lira ekstra benzin var. Bir de 19 numarada LPG var. Kart ile çekeceğim.
280 89 hangi banka beyefendi?
Deniz. Temassızım var.
280.
Bunu alıyorum değil mi?
2000 lira.
Tamam. Şifre istiyor herhalde.
252 olduğu için.
Evet.
Kolay gelsin. İyi akşamlar. Evet, burada da bir Mercedes daha var. Her yer bir Mercedes dolu. Arkadaşlar sizde de oluyor mu bilmiyorum ama ne arabası alırsanız etrafta o arabadan çok oluyor, bol oluyor. Veya bize mi öyle geliyor acaba? Bilmiyorum. Şöyle vereyim fişi.
Size hazır pişi.
Tamam.
Piş yeri tamam.
Tamam. Kolay gelsin, iyi akşamlar. Evet. Şöyle anahtarı almıştık yanımıza. Arabamıza geçelim. Şimdi burada kilometreyi sıfırlıyoruz arkadaşlar. Hani arabanın ne kadar yaktığını da öğrenmiş oluyoruz. Kilometreyi direkt şu ok tuşuna basıyoruz. Yol sayacı sıfırlansın mı? Evet, tuşluyoruz, 0 kilometreye geri geliyor. O kilometre hesaplaması. Şurada onları size göstermeyeyim. Şöyle kaç lira benzin aldığımızı yani netleştiriyor mu? Hı. Evet. 80 lira 89 kuruş bir tüp aldık. Çalıştıralım arabamızı. Emniyet kemerimizi takalım. Daha çalıştırmadan emniyet kemerini takın arkadaşlar. Emniyet kemeri gerçekten de hani emniyet yani. Cahil olmayın arkadaşlar. Emniyet kemeri takmamak cahilliktir. Ben size bunu söyleyeyim. Şöyle vitesimizi D'ye atıyoruz. Yine el frenimizi şuradan bıraktık. Freni çektim ayağımdan arkadaşlar. Gidiyorum. Otomatik vites araba. Evet. Fakir arabacının demek istedikleri buraya kadardı. Hani Mercedes deneyimim oluyor arkadaşlar. Sizlere de hissiyatlarımı falan yani Mercedes'in konforundan bahsetmeye çalıştım. Ama gerçekten çok konforlu özellikleri var. Burada videoyu durdurayım. Kapatayım. 3-5 part oluyor bu video ya. Çünkü kamera sıkıntılı. Bilmiyorum. Akşam gece modu yok herhalde. Gece modu olmadığı için sıkıntılar yaşıyorum. Evet. Şöyle LPG'yi fullendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi yanıyor lambanın. Prins LPG. Benzinimiz de yarım depo. Şu an netleşmiş durumda. Evet. Burada videoyu durduruyorum, kapatıyorum.
Evet arkadaşlar. Fakir arabacı olarak diyeceklerim bunlardı. Ama Mercedes'in detaylı inceleme videoları da gelecek. Şu an ışıktayım. Hava kararmış bayağı, göremiyorsunuz beni pek. Net göremiyorsunuz. Ben de biraz esmer olduğum için net görünmüyorum sizlere. Allah Allah. Şöyle yaparsak daha iyi. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha çok videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.